Ondokuz Mayıs Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü bin dokuz yüz doksan üç yılında Mühendislik Fakültesi bünyesinde kurulmuştur. iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılında üç yardımcı doçent, bir araştırma görevlisi ve otuz bir lisans öğrencisi ile fiilen eğitim öğretime başlamıştır. iki bin on beş iki bin on altı akademik yılından itibaren bölümümüzün eğitim dili yüzde otuz İngilizce olarak eğitim öğretim hayatına devam etmiştir. iki bin on yedi iki bin on sekiz akademik yılından itibaren Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü adı altında Mühendislik Fakültesi bünyesinde eğitim öğretim devam etmektedir. Şu an bir profesör, üç doçent, üç doktor öğretim üyesi ve üç araştırma görevlisi ile eğitim öğretim devam etmektedir. Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Öğretim Programı, Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen merkezi sınavla M F dört puan türünden öğrenci kabul etmektedir. Son üç yıldır bölümümüze Ö S Y M tarafından tercih kılavuzlarında tahsis edilen kontenjanların tamamı yüzde yüz oranında dolmuştur. Programa kabul edilen öğrencilere zorunlu bir yıl süreli İngilizce hazırlık programı uygulanmaktadır. Hazırlık sınıfını başarıyla geçen öğrenciler Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölüm öğretim planında yer alan kırk üç zorunlu, dokuz seçmeli ve staj uygulaması karşılığı iki yüz kırk A K T S ders yükünün tümünü başarıyla tamamlamaları ve ders geçme sistemine göre genel ağırlıklı not ortalamasının dört üzerinden en az iki olması durumunda mezun olabilmektedirler. Ayrıca iki bin on altı eğitim öğretim yılından itibaren Ondokuz Mayıs Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde ve Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünde Mesleki Uygulama Programı başlatılmış olup, bu program kapsamında öğrenciler sekizinci yarı yılını seçilmiş iş yerlerinde stajyer mühendis olarak tamamlamaktadır. Benzer şekilde başarı şartlarını sağlayan öğrenciler talep etmeleri durumunda üç teknik seçmeli ders yerine sanayi uygulama programından yararlanarak derslerde edindikleri teorik bilgileri sahada uygulama olanağına sahip olabilmektedirler. Bölümümüz öğrencileri genel not ortalamalarına bağlı olarak makine veya kimya mühendisliği bölümlerinde yan dal ve çift dal gibi uygulamalardan yararlanabilmektedirler.
Ayrıca bölümümüz öğrencileri Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi değişim programları sayesinde yurt içi ve yurt dışında anlaşmalı üniversitelerdeki ilgili bölümlerde en az bir yarı yıl eğitim görme fırsatına sahiptirler. Kurupelit kampüsünde yer alan bölümümüzde kırk dört öğrenci kapasiteli iki sınıf, yüz kişilik bir adet amfi, yirmi kişilik bir adet seminer salonu, altı adet laboratuvar bulunmaktadır. Ayrıca kampüsümüzde eduroam sistemi ile sağlanan Wi-Fi bağlantısı da bulunmaktadır. Fakültemizde büyük konferansların düzenlendiği bir adet fakülte konferans salonu da bulunmaktadır. Laboratuvarlar. Kompozit Atölyesi Nano Malzeme Laboratuvarı, Mikrotorna tezgahı ve mikrofreze tezgahı küçük parçaların işlenmesi için kullanılmaktadır. Yüksek sıcaklık fırını, ısıl işlemler ve tavlamalar için kullanılmaktadır. Mobil atölye tezgahı, delme, kesme ve biçim verme gibi işlemlerde kullanılmaktadır. Kurutma fırını, malzemelerin kurutulmasında ve düşük sıcaklıklarda ısıl işlemler için kullanılmaktadır. Spin, döndürerek kaplama cihazı, İnce filmlerin kaplamasında kullanılmaktadır. Kompozit Malzemeler Laboratuvarında kompozit malzemelerin üretimi gerçekleştirilmektedir. Laboratuvarımızda bulunan plastik enjeksiyon cihazı ile termoplastik matrisli kompozit malzemeler üretilmektedir. Sıcak pres sistemi. Termoplastik matrisli ma- kompozit malzemeler sıcak pres yöntemiyle üretilmektedir. Reçine transfer kalıplama cihazı. Termoset matrisli kompozit malzemelerin üretimi reçine transfer kalıplama sistemi ile yapılmaktadır. Bir kumaş belli bir kalıba yerleştirilir. Ardından reçine içerisine eklenerek ısıtma işlemi ile üretim gerçekleşir. Vakum infüzyon cihazı. Termoset matrisli kompozit malzemelerin üretiminde kullanılan bu cihaz kumaşın bir kalıba yerleştirilir. Ardından vakum infüzyon işlemi yapılır ve reçine ile birleştirilerek termoset matrisli kompozit malzeme üretilir. Ayrıca kompozit malzemelere nano boyutlarda katkılamalar da yapılabilmektedir. Metal Malzemeler ve Metalografi Laboratuvarı. Metal Malzemeler ve Metalografi Laboratuvarımızda ise metal malzemelerin üretim ve test işlemleri yapılmaktadır. Mikrosertlik cihazı yardımı ile malzeme iç yapısında belirlenen bölgelerden sertlik ölçümleri yapılabilirken, Çekme deney cihaz ekipmanları ile çekme, basma, üç nokta E M ve Brinell sertlik ölçümleri alınarak özellikle metalik malzemelerin mekanik özellikleri tayin edilebilmektedir. Shore sertlik cihazı ile polimerik malzemelerin sertlik değerleri ölçülebilirken, polimer aşınma cihazı ile polimer esaslı malzemelere aşınma testleri uygulandıktan sonra yapılan incelemelerle bu malzemelerin aşınma davranışları hakkında bilgi edinilebilir. Mikro yapısı incelenecek olan metalik, seramik veya çeşitli kompozit numuneler istenilen ebatlara kesilerek, sıcak bakalite alınarak zımparalama, parlatma ve gerekirse dağlama gibi işlemlere tabi tutularak yüzeyleri optik mikroskopta incelenecek şekilde hazırlanmaktadır. Optik mikroskopta malzemelerin mikro yapı, tane ve faz yapıları gibi özellikleri incelenerek ilgili malzemeler hakkında bilgiler edinilmektedir. Arşimet yoğunluk kiti ve hassas terazi yardımı ile yoğunluğu bilinmeyen, küçük boyutlu ve hacmi belirsiz numunelerin yoğunlukları ölçülebilirken, bir tahribatsız muayene tekniği olan ultrasonik test cihazı ile numunelerin iç yapılarında var olan kusurlar tespit edilebilmektedir. Atmosfer kontrollü yüksek sıcaklık fırını yardımı ile metalik ve seramik malzemelere çeşitli ısıl işlem, sinterleme gibi prosesler uygulanabilmektedir. Simülasyon laboratuvarı. Simülasyon laboratuvarında ise malzemelerin çeşitli özellikleri bilgisayar destekli programlar kullanılarak test edilmektedir. Polimer ve malzeme kimyası laboratuvarı. Polimer laboratuvarında polimer ve polimer temelli malzemelerin üretimi yapılmaktadır. Polimer laboratuvarında Glowbox kuru kutu isimli cihazda oksijen ve nem miktarı sıfır nokta beş P P M seviyesinde olup cihazın içerisinde sürekli bir şekilde argon gazı dolaşmaktadır. Bu cihaz içerisinde lityum iyon pillerinin üretimi düğme pilleri geometrisinde yapılmaktadır. Aynı zamanda bu cihaz içerisinde lityum polimer ve yeni nesil lityum iyon pillerinde kullanılmak üzere katot malzemelerde üretilmektedir. Electrospinning Instrument, elektro eğirme cihazı. Bu cihaz homojen olarak çözülmüş polimer veya polimer nanokompozit çözeltilerini yüksek voltaj altında nano kalınlıktaki çözelti demetlerini hedef bobine sarılması suretiyle nanofiberlerle örülmüş polimer membranların ve daha sonrasında nihai ürün olarak nanofiberlerin üretilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Elde edilen nanofiberlerin çapları yaklaşık yirmi ila yüz nanometre arasında deney parametrelerinin değişkenliklerine bağlı olarak değişebilmektedir.
Battery Cycler Testing Instrument, pil döngü test cihazı. Bu cihaz Glove Box vasıtasıyla üretilmiş olan lityum iyon düğme pillerinin kapasite ve döngü testleri için kullanılmaktadır. Bu cihazda üretilen düğme pilleri yaklaşık olarak üç yüz ila beş yüz döngü sayısı boyunca kapasite ve çevrim dayanım testlerine tabi tutulmaktadır. Vacuum Oven. Bu cihaz sayesinde vakum ortamında kuru veya toz şeklindeki malzemelerin yirmi beş ila üç yüz derece sıcaklık arasında ısıl işlem uygulamak için kullanılmaktadır. Genelde kuru veya toz malzemeler içerisinde hazırlanmaya bağlı olarak kalan az miktarda çözücü veya rutubet miktarlarının yok edilmesi için bu cihaz sıklıkla kullanılmaktadır. High Speed Mixer, yüksek hız karıştırıcısı. Bu cihaz yardımıyla laboratuvarda poliüretan sert köpüklerin üretimi esnasında üç bin R P M karışım hızına çıkılarak bileşenlerin çok kısa zamanda homojen karışmasıyla birlikte kimyasal reaksiyonun gerçekleşmesi sağlanmaktadır. Seramik laboratuvarı. Seramik laboratuvarında bulunan ısıl iletkenlik ölçüm cihazı, ölçüm sistemi termal iletkenlik ısı akısı tekniğine dayanarak düz katı numunelerin ısı iletkenliğini ve ısıl direncini ölçmek için kullanılır. Cihaz odaların ısıl farkının ölçüm işlemlerinden yararlanarak hesaplama ile ısıl iletkenlik katsayısının bulunması esasına dayanır. Köpük, katı, geleneksel seramik, metal polimer malzemelerin ısıl iletkenlik katsayısının ölçülmesine olanak sağlamaktadır. Titreşimli halkalı değirmen. Özellikle cam, toprak, cüruf, metal oksit, ferro alaşımlar, çimento ve seramik malzemeler gibi çok çeşitli örneklerde analitik tane boyutları elde etmek için tasarlanmış bir öğütme değirmenidir. Değirmen yanı sıra değirmen, değirmen yarı sert malzemeden en sert malzemelere daha kırılgan veya lifli olan çok çeşitli malzemeleri hızlı bir şekilde öğütebilir. Dayanıklı bileşenlerinin sayesinde uzun çalışma süreleri boyunca sorunsuz bir şekilde öğütme yapabilir. Ayrıca tüm özellikleri kontrol ettiğiniz dijital tam renkli bir ekrana sahiptir.
İç kısmı kaplayan akustik yalıtım ile öğütme işlemi sırasında gürültü seviyesini düşük seviyelerde tutarak kullanıcının fazla gürültüye maruz kalmasını önler. Öğütme kavanozlarını sabitleme sistemi ve aynı zamanda motorun tamamen durana kadar açılmasını önleyen kapının kilitleme sistemleri sayesinde oldukça güvenilir bir cihazdır. Değirmenindeki frekans dönüştürücü, her numune türü için motor hızının en uygun şekilde ayarlanmasına izin vermenin yanı sıra ünitenin çalışma hızına ulaşırken ve yavaşlarken bir hızlanma veya yavaşlama rampası kullanılarak gerçekleştirilir. Bu özellik cihazın başlatma ve durdurma işleminde kontrol dışı titreşimini önler. Bilyalı değirmen, mikron ebatlarında malzeme elde etmek için kullanılan bir cihazdır. Çok çeşitli minerallerin, metallerin ve seramik diğer malzemelerin öğütülmesinde kullanılır. Elek makinesi. Elek analizi granüler malzemelerin tanecik boyutu dağılımı tespiti için kullanılan bir uygulama ya da prosedürdür. Bu uygulama üzerinde çalışan granüler malzemenin sıralı eleklerden ilerleye ilerleye ve gittikçe daha sık elek katmanına doğru yönlendirilmesiyle gerçekleştirilmektedir. Boyut dağılımı tespiti malzemenin kullanım aşamasındaki performans belirlemesinde kritik öneme sahiptir. Elek analizi uygulamasında organik organik olmayan granüler malzemeler, kum, kırma taş, kil, granit, feldispatlar, kömür, toprak, geniş yelpazeli üretilmiş tozlar. Elek sallayıcılar üzerinde çalışılacak metotlar için ilgili malzemeyi minimum tanecikli boyuta kadar indirebilmektedir. Elek sallayıcılar üzerinde çalışılacak metotlar için ilgili malzemeyi minimum tanecikli boyutuna kadar indirebilmektedir. Elek analizi tanecik boyut belirleme için kullanılan en yaygın ve basit yöntemdir. Manuel pres. Karıştırma aşamasından sonra elde edilen tozların preslenmesi, bu aşama ürünün yoğunluğunun belirlenmesi açısından önemlidir. Presleme işleminin asıl amacı metal tozlarının büzülmeye veya hasara uğramaya dayanacak yeterli mukavemette istenen şekle sahip sıkıştırılmış parçalara dönüştürülmesidir.
Presleme esnasında ilk olarak partiküller düzenlenmeye başlamaktadır ve boşluklar doldurulmaktadır. Daha sonra basınç arttığında partiküller arasında temas yüzeyinin artışı ve partiküllerin daha da güçlenmesini sağlamaktadır. Daha sonra basınç arttığında partiküller arasındaki temas yüzeyinin artışı ve partiküllerin daha da güçlenmesini sağlamaktadır. Bölümümüz hakkında bilgilere ulaşabileceğiniz sitemiz M L Z Mühendislik O M Ü Edu nokta T R'dir.